Merhaba, Doktor Özge Aydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra uygulama videosu çekeceğiz. Dudak dolguları çeşitli. Doğal dudak isteyenler var. Rus dudağı diye çeşitlendirdiğimiz, isimlendirdiğimiz daha belirgin, daha kalkık dudaklar isteyenler var. Fransız dudağı dediğimiz farklı bir tarzda isteyenler var. Bugün doğal dudak dolgusunu yapacağız. Bir başka videoda da farklı dolgu çeşitlerini göreceğiz, dudak dolgu çeşitlerini.
Evet. Lokal anestezi ile uyuşturduğumuz dudağımızı işlemimize başladık. Amacımız dudağı birazcık dışarıya doğru çevirmek. Daha önceden uyuşturduğumuz için ağrı duymuyor hastamız. Değil mi? İyi misiniz?
Hı hı.
Ağrı duymuyorsunuz değil mi? Gayet rahat yapıyoruz.
Hayır. Hı hı. Çok konforlu.
Tamam. Dudağımız şekillenmeye başladı bile. Hafif ağzımızı açalım. Şu anda üst dudağın şekillendirmesini yapıyoruz. Daha sonra alt dudağa geçeceğiz. Alt dudakla üst dudağın oranları çok önemli. Bence alt dudak biraz daha belirgin olmalı ama bu kişinin tercihine göre de değişebilir. Bakın şu tarafla bu taraf arasında belirgin fark olmaya başladı bile şimdiden. Doğal yapmak istediğimiz için çok fazla uygulamıyorum. Hafifçe dudağı belirginleştiriyorum ve şekillendiriyorum. Alt dudağımız da bitmek üzere. Evet. İyi misiniz?
Hı hı.
Dudak dolgusunun miktarını merak ederseniz eğer, genellikle 1 cc yani 1 mililitre yapıyoruz.
Ama isteyenler, hani daha belirgin olsun diyenlere daha fazla da yapılabilir miktar olarak. Evet, bu taraf bitti. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Bu dudak doğal bir dudak. Sadece birazcık daha fresh ya da daha eski haline çevirmek için, yani mesela 5 yıl önceki haline çevirmek için yaptığımız bir dudak. Burada aşırılığı sevmiyoruz değil mi Fatma Hanımcığım?
Hı hı.
<laughs> Çok seviyorum Fatma Hanım'ı. Çok tatlı. Çok pozitif. O yüzden de en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Güveniyorum size.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Tamamdır. Şimdi de alt tarafı yapıyoruz. Bakın dudak artık şekillenmeye başladı. Hafif açalım. Hı. Tamam. Daha fazla yapmak istemiyorum çünkü doğal dudak istiyoruz. Evet Fatma Hanım, nasıl oldu bir bakalım aynayla. Beğendiniz mi?
Her zamanki gibi harika. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok beğendim.
Çok teşekkür ederim. Şu anda tabii uyuşuk dudaklarımız.
Evet.
Hani dişçiye gittiğimizde uyuştururlar ve bir süre uyuşuk kalır ya, aynen onun gibi uyuşuk. O nedenle ilk başlarda böyle bir ağzımızı toparlayamıyoruz. Hani ilk bir saat falan. Su içerken, yemek yerken zorlanırız. Ağzımız hani oraya buraya yayılabilir. O tamamen uyuşturucunun etkisi. O geçtikten sonra normale döner. O anki şişliği biraz daha azalır. İlk gün şişlik olabiliyor ve ertesi gün şişliği olabiliyor. Telaşlanmıyoruz ama mutlaka doktorumuza haber veriyoruz yine de.
Rica ederim. Geçmiş olsun. Gördüğünüz gibi öyle çok fazla bir kanama, morluk falan da olmadı. Çok konforlu geçti, acı da olmadı. Dediğim gibi bir gün sonra belki olabilir şişlik. Onun dışında da herhangi bir şey beklemiyoruz. Ters etki beklemiyoruz. Yavaş yavaş oturur. Bir hafta içerisinde tam şekillenir. Kontrolümüzü 15 gün sonra yapacağız. Before after'ı da video sonunda paylaşacağız sizlerle. Merak edilen başka bir uygulama videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.